En arkaya atardım.
Yağ çubuğu var mı arabada?
Yağ çubuğu var ama yağ yok.
<laughs> Zaten bir tek o kaldı geriye.
Müdahale.
Misafirimiz de var burada. Bırakın şimdi ustayı.
Ellerim
Kız bir baksana bu tarafa.
Benim kankamda yok.
Anam tada bak maşallah. Mavi donun var mı? <laughs> Mavi donunu kendi getirecek abiler. <laughs>
Kadir abimizin arabasında bir sorun oluşmuş. Kadir abi
Ee, yağ soğutmada patlama var herhalde. Ustam bakacak ona.
herhalde. Bak.
Ustam bakacak ona.
yüzde yüz yağ soğutucu patlamış. Yüzde yüz.
Penseyi aldın mı sen karga, karga bunu?
Aldım bunu. Yan kesik karga bunun hepsi burada. Şu kaptı.
Heh, onu arıyorduk biz bulamıyorduk ya.
Ben nereye takılacağını çözemedim.
Oralarda bir de bir delik olması lazım. Şuradaki deliğe soksana.
Buna mı?
Yok o değilmiş.
Onun ucu olması lazım galiba.
Yukarıda iyi duruyordu ya.
Ne diyorsunuz ustam, olacak mı? Hastamız iyileşecek mi? Arabamızı arkaya at.
Nasıl?
En arkaya atardım.
Yağ çubuğu var mı arabada?
Yağ çubuğu var ama yağ yok.
<laughs> Zaten bir tek o kaldı geriye.
Şimdi yağ soğutucu burada. iki bin yedi model aracımız Renault Kangoo bir beş. Ee, malzemesini aldık geldik zaten yağ soğutucumuzu.
Diyeceğim.
Bunu değiştireceğiz. Söktükten sonra tekrar devam ederiz.
Murat Usta kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yaptın?
Ee, arkadaşlar bozuk olan parçamız yağ soğutucusu motorun.
Üfledin mi iyice?
Üfledim. Bozuk. Daha da üflemeyeceğim. Ağzım kararıyor.
Yağ yakıyordur belki.
Zaten yenisini almış gelmiştik. Şuradaki vidayı otuz iki söküyor. Ee, bunun içinde bir tane vida var. Direkt motora bağlanıyor. otuz iki söküyor. Bunun üzerine de filtre kabı geliyor. Nerede o? Tanıdık bir yerde mi? Filtre kabı. Bu da şey, o-ringine dikkat edin. Zaten bizimkinde sıkıntı yok. Buraya teflon dolamışlar. O-ringi sağlam. Bunda on dokuz söküyor. Zaten motorunda hemen bir beş dizel şurada aşağıda. İki tane hortum var giren. Su hortumları.
Tam gözükmüyor ama gözüktüğü kadarıyla.
Direkt direkt şeye bağlı. Ee, bloğa bağlı. Vidayla bloğa vidalanıyor. Buradaki o-ringe dikkat ediyorsunuz. Gerisine zaten burası filtre tutuyor.
Pardon ustam. Kullanılan diğer parça, bozulan parça kalemidir.
Sıkıntı yok. Oo vallahi markasına hiç bakmadım.
Öyle bir şey yok.
Orijinal parça anca üç ay dayanıyor zaten. Kale iyisidir.
Kale candır ya. Yerli olsun.
Marka yok. No name.
Marka yok.
Arabayı satacağız diye takmışlar anlaşılan.
Muhtemelen öyle bir şey yapmışlar.
Biz kale takıyoruz.
Reklam yapmayalım yalnız.
Olsun, reklamımız olsun kardeşim. Türk ürünlerinin bütünün reklamı olsun. Önce takalım. Yağ radyatörünü değiştirdik. Suyunu koyduk. Arabanın içine radyatör temizleyici, yağ temizleyici ilacını koyduk. Arabayı çalıştırdık. Yağlanması söndü. Tabii yağını da ilave ettik. Yağını da tamamladık. Ee, buradan havasını aldım. Şimdi motorunu ısıtıp yağ devir daim yapıp içindeki radyatörün içindeki bütün yağları çözüp tekrar atacağız. En son tekrar su koyacağız. Ondan sonra işlemimiz bitiyor. Araba temizliğe kalacak ama yürü radyo olduğu için dükkana kadar gelecek.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Sıkıntılı bir şey yok. Son durum, araba yola gitti geldi. Bir herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi ilaçlı suyu boşaltıyoruz. Ondan sonra temiz su koyacağız.
Ulan usta.
Şimdi
Senin sesin oradan duyulmuyor olabilir ama inşallah duyuluyordur.
olmasaydı küfür ediyorum. <laughs> Yapmaz.
Motorun üstüne yağ döktün mü?
Hayatta öyle bir şey yap.
Döktüm döktüm her tarafını sal salata yağlar gibi yağladık.
Tadı yerine geldi mi? Güzel. Güzel. Bunları öğrenmek lazım. Burada motor yağı mı koyuyoruz?
Yo yo burada. <laughs> Ya ondan sonra biri görecek burada motor yağı koyuyor. <laughs>
Ne var abla, motor üstüne yağ döküyordu, bir şey olmuyordu. Çalışıyor araba.
Motorun üstüne yağ dökersin çalışırsın yok. Evet arkadaşlar şimdi e, bunda yağ soğutucu patlamış. Yani yağ suya vermeye başladı. Suyun içi komple yağ idi. Hararet yapıyordu araba. Yağ bitmişti zaten. En son ışık yanıyordu. Ee, yağ soğutucu değişti. Yenisi takıldı. İçine radyatör temizleyici, yağ temizleyici malzeme koyuldu. Radyatör temizlendi. Hala içinde vardı az bir şey. Ama o sonra bir daha temizlemek istiyor. Çünkü içinde full yağ vardı. Ee, şu anda sıkıntı yok. Araba çalışıyor. Yağını tamamladık. Eksik olan yağını da tamamladık. Her şeyi tamam. Hortumlarını falan kontrol ettik. Bir yaramaz durum yok. Araba çalışıyor.
Evet abi, bas abi marşa.
Uzay mekiği çalışıyor. Tamam, sıkıntı yok. Ee,
Evet, geçmiş olsun. sekiz bin lira masrafımız vardı.
Lamborghini Maserati beğenmiyorsanız bunu beğenin çok. Bu da Kangoo. Hepimizin arabası. Herkes de var. Her tarafta. Destek olun arkadaşlar. Takip edin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.